Kardeşim, kardeşim, kardeşim o lanet gibi evden kurtulduk. Zombilerden de kurtulduk.
Evet abi.
Olamaz, orada bir ev var. Gel kardeşim gidelim. Şükürler olsun. İnşallah evine bizi alır. Değil mi kardeşim? Adam manyaklık etmiş. Wi-Fi şeyi çekmiş.
Wi-Fi değil o ya.
Duman ya, duman duman. Aynen duman.
Duman aynen. Baca duman. Abi ev zengin ya.
Aynen.
Biz fakiriz ama.
İnşallah zengin oluruz adam.
Abi adamın güvenliği radar gibi. Baksana yukarıdan bize bakıyor.
Aynen. Abi girebilir miyiz? Komutanla başkanıma sorun. Tamam. Hadi gel kanka, bak evin sahibine soralım.
Tamam abi. Abi lütfen al bizi bu içeri. Vallahi bizi yiyecek abi.
Tık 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 tık. Tık tık tık.
Abi aç abi, gir abi.
Girin.
Sağ ol abi.
Abi neredesiniz? Abi şey bizi birazını evinize kabul edebilir misiniz? Sadece birkaç gün. Tabii ki evlatlar.
Sağ ol abi.
Çok teşekkürler. Nerede kalalım? Üst katta kalın. Burası neresi?
Abi adamın evi.
Ha, burada bir şey değilmiş. Gel kanka.
Dinamo.
Eviniz o kadar güzel ki.
Evet ya biz. Abi gel, burada yatakhane var. Yatak. Aa iki kişilik abi.
Burada biz burada mı yatacağız abi?
Evet.
Evet. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Oo, burada gardırop da var. Kanka gel, chest'te var. Gel uyuyalım bir ya. Aa, özür dilerim.
Abi pardon. Dur abi eşyalarımı koyayım da.
Ah acıyor ya. Çok acıdı. Ben bir yıkanayım. Burada yıkanma yeri mi var? Yok ya. Ha, burada giyinme odasıymış tamam.
Soyunma odası ya. Şurada kapılar var.
Gel kardeşim, ben yıkanacağım biraz.
Abi o kapıların içinde ne var?
Galiba bu. Abi, abi banyo var mı? Evet var evlat. Galiba ama ben de bilmiyorum.
Abi.
Aa, burada da bir tane yer var. Gel. Kardeşim ben bir yıkanacağım ya. Çok kirlendim.
Sen neredesin? Devam et yıkandı.
Aa, burada balkon varmış.
Bir oturalım da bir çıkayım şey.
Ne kadar güzel.
<laughs> Şaka yapmıştım. Abi gel ben şuradan hemen girivereyim ya. Banyo değildir.
Sen banyoyu buldun mu?
Banyoyu bulamadım abi. Oh, banyo gibi bir yer buldum ama ya.
Orada yıkanmayın ya.
Abi tamam, ne kızıyorsun?
Tamam kanka, ben buldum ya. Aa, bu evin tarlası da varmış. Ben buldum kanka, yüzüyorum ben. Cıbıt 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 cıbıt. Kanka boğuluyorum.
Abi sen yüzmeyi nereden biliyorsun?
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Kurtar beni. Kurtar. Ah, kurtarıyorum. Ah, teşekkürler kanka. Oh.
Şey değil. <gasps>
Gel kardeşim gidelim oraya. Ay ay yine düştüm.
Çık.
Gel.
Neredesin? Gel abi ben atlayacağım yukarıdan.
Çocuklar yardım edin, zombi gelmiş. Hayır. Hayır. Amca. Köylü amca. Hayır evimiz.
Zombiler. Sizin hırsını alacağım.
Zombi.
Neredesiniz lan? Çıkın karşıma.
Pislik şerefsizler.
Abi çık yukarı yatalım bence. Gel. Yarın uğraşırız bu ipne şerefsizlerle.
Evet.
Gelin lan buraya siz.
Ah.
Abi hemen yatmam lazım.
Abi eşyalarımı alayım. Ya, her an gelebilirler zombiler çünkü.
Eşyalarını alma, yat direkt. Yat abi.
Her neyse kardeşim ben yattım. Uh. Bu arada benim adım Eren.
Benim adım da İlker arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki bölümlerden.
Ah hadi. Hadi gel kardeşim.
Neredesin?
Gel kardeşim. Kapat kapıyı. E, bize kaldı ama köylü amca her şeyi bize öğretirdi.
Amca.
Burada kitap var. Burada her şey yazıyor. Aha bir tane zombi kitabı vurdum. Zombi, zombilerden kurtulmak için bir tane iksir yapmanız gerekiyor. O iksiri yaparsanız sonsuza dek görünmez olursunuz ve zombiler size asla karışamaz diyor. Ve bir daha zom ve bir daha zombiler olmaz diyordu.
Abi o zaman ne?
O iksiri nasıl yapacağız?
Abi nasıl yapacağız? Bence abi bu ev fıstık gibiymiş, bize kalmış. Allah razı olsun zombi dayı.
Ben zombiye niye teşekkür ediyorsun oğlum? Adam öldü adam.
Pardon. Zombi dayıya değil o zaman bir zombi dayı dedim değil mi ben? Arkadaşlar ne dediğimi bilmiyorum, kusura bakmayın.
Evet.
Köylü de köylü dayı, köylü dayı diyecek.
Of. Köylü dayı öldü ya. Allah kahretsin. Buranın da şey yok ha. Havuz yok. Ay havuz demişim. Banyosu yok.
Vardır da biz bilmiyoruz ya.
Aynen kardeşim.
Abi tarlası bile var ya. Adam valla bizim köylü amca çok zengin.
Evet. Ama öldü. Bekle.
Hayır. Abi ben karnımı doyuracağım ya, çok açım.
Olamaz. Olamaz. Ben de ölüyorum. Olamaz, bu güvenliğin sesi. Olamaz, o da ölmüş olmalı. Allah kahretsin. Herkes öldü bu dünyada. Ha, iskeleton öldürmüş. Baktı. Ay ben karıştırıyorum ya. İsimlerini kafayı yedim artık. Creeper öldürmüş. Patlatmış orayı.
Veya örümcek de öldürmüş olabilir. Hiç bilmiyoruz abi.
Evet. Ah.
Abi ne yapacağız? Ya yürü yürü.
Kanka sendeki diamond eşyalar nerede?
Galiba o diamond eşyalar. Ah ka kardeşim. Of, herkes ölüyor ya bu dünyada.
Abi.
Of, şurada bakacağım ha. Oturayım biraz, uzanayım.
Abi ben hava bakayım şöyle.
Aa,
Abi ben de uzanayım bir şöyle.
aa.
Tabloya bak.
Ay kardeşim. Ben soyunma odasına gireceğim bir ya.
Efendim. Sen gir bir de ben gireyim kardeşim. Aynı anda soyunmayalım yoksa senin avret yerini görebilirim.
<laughs> Tabii. Kardeşim.
Aa arkadaşım.
Kardeşim ah. Burada bir şey mi var? Oğlum burada chest var. Kardeşim. Kardeşim.
Ne?
Burada bir chest var. Gel.
Gireyim mi?
Gir gir. Giyinmiyorum zaten. Burada iki tane büyü var. Görünmezlik büyüsü mü acaba bilmiyorum da. Çünkü biz...
Invisibility görünmezlik demek.
Senin İngilizcen iyi miydi? Gerçi ama sen benden büyüksün tabii.
Ya. Ben sekize gidiyorum oğlum.
Tabii ben de altıya gidiyorum. Yürü hadi yürü hadi.
Çıktım abi.
Ben daha giyineceğim, bekle.
İçelim mi?
Dur lan. Dur birazdan içelim. Oh dur bir giyineyim hemen. Gel kardeşim, giyindim. Hadi sen de giyin de gidelim, şu iksirleri dışarıda içelim.
Bir saniye.
Ya zehirli olabilirse? Ha?
Yok abi. Invisibility şey. Görünmez. Görünmezlik demek. Neyse abi hemen ben üstümü değiştireyim.
Abi demek bunları şey e, bizim amca bu zamanı saklamıştı.
Aynen. Kendisi ölürse bize kalsın.
Hayır hayır. Kendine saklamıştı. Zombiyle istilası kendine olursa diye.
Aynen.
Burada başka odalar da olabilir. Bakalım. Arayalım. Kardeşim bu evi özleyeceğiz.
Abi bence a, ev güzel ya. Tamam.
Ah kardeşim.
Tamam abi.
Hadi kardeşim gel dışarı çıkalım. O zombilere bir artık bir son, son verelim.
Evet.
Gel kardeşim, ben bir kere daha boğulmak istiyorum. Kardeşim bir gel. Havuzdayım ben, havuzda. Bir kere daha yüzmek istiyorum.
Aşağı.
Çünkü çok güzel yüzmek. Culup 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 culup. Ulan yutuyordum. <laughs>
Ha, abi aşağı düştüm.
Kardeşim sen.
Aa.
Abi yüzemiyorum.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Abi ayağım kırıldı. Abi.
Dur seni çıkarıyorum. Çıkar. Çık, çık.
Ah.
Çıkarttım.
Hadi abi. Hadi. Hadi.
Aa, ittiriyorum hadi. Dur. Ah, yanlışlıkla düşüyordum.
Ah. Oh, ay.
Gel kardeşim tarlalardan yemek toplayalım çünkü aç, acıkıyorum.
Ah. Abi ayağım. Ben gelemiyorum yavaş gelmek zorundayım.
Dur dur ilaç yapalım hemen. Yaptım kardeşim. Dur bir kere vurmam lazım. Tamam.
Ah şimdi ama. Oh ayağım iyileşti kardeşim sağ ol.
Buradan yemek alalım biraz.
Dur abi.
Sen de al. Sen şu taraftakini al, ben bu taraftakini alayım.
Benim burada patates var.
Tamam benim burada da havuç var. Öbür tarla da vardı. Oraya da gidip bakalım bir.
Aynen abi.
Sen onları kas. Gel ondan sonra. Burada da var yemekler. Olamaz, burada Enderman var.
Nerede?
Korkuyorum. Kardeşim. Kardeşim.
Neredesin?
Çabuk görünmezliği içelim. Bir dakika şu tarlayı toplayalım. Ya da toprağı falan dur. Dur dur kaçalım çabuk. Çabuk. Ben içtim kardeşim.
Abi Enderman geliyor.
Aynı anda içiyoruz. Bir, iki, üç, iç. O Enderman'le savaşabiliriz şimdi gel.
Görünmezlik ha.
Gel kardeşim. Buradan gideceğiz.
Gel abi.
Artık sonsuza dek görünmezlik olacağız. Ve...
Sonsuza dek mi?
Hayır. Bütün zombiler gitti. Bütün zombiler gitti. Yaşasın, kurtulduk kardeşim.
Gel kardeşim ya yaşasın yaşasın.
Kurtulduk.
Abi.
Kardeşim kurtulduk. Oo, görünmeziz.
Abi yaşasın yaşasın.
Görünmeziz. Ama zombilerden kurtulduk. Gel kardeşim buradan uzaklaşalım. Gel.
Abi bu evde kötüymüş. Abi kaç.
Kardeşim nereye kaçıyorsun?
Şaka yapmıştım.
Hadi gel gidelim. Acaba bir sonraki bölümde neler olacak?
Evet hadi bay bay.